Arkadaşlar hepinize merhaba. Derse Gel kanalına hoş geldiniz. EBOB EKOK ilk videomuzu çekmiştik. Şimdi problemler kısmını birlikte halledelim arkadaşlar. Güzel sorular çözeceğiz bugün. Dikkatli olun. Sorular önemli sorular. Bu problemlerin hesabıma göre bir tane daha videosu geliyor arkadaşlar. O videomuzda problemlerin devamı olacak. Rutin en çok sorulan soru tiplerini seçmeye çalıştım. Özellikle bunlara dikkat edin. Bugün size altı tane sorum var. Bu soruları büyük büyük yazdım ki daha detaylı sizlerle inceleyebilelim. Şimdi isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Ama küçük bir uyarım var. Bildiğiniz üzere videoları oynatma listesine sırayla koyuyorum. Videoları sırayla izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor? X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılardır ve biz size OKEK'ini vermişiz. OKEK'inin yüz yirmi beş olduğu, olduğunu söylüyor ve X artı Y toplamının en çok olmasını istiyor. Şimdi buradaki yüz yirmi beş verilen OKEK sayısı bize bir ipucu, biliyorsunuz değil mi? Şimdi biz bu OKEK'i alıp bir çarpanlarına ayıralım, ne elde edeceğiz ona bakalım birlikte. Şimdi yüz yirmi beşi çarpanlarına ayırırsak beşin kübü diye söyleyebilirsin direkt. Ben sana ne diyorum? Bunları şey e, hızlıca biliyorsan yazabiliyorsun direkt. Ama ayıramıyorsak ve yeni öğreniyorsak beşe bölüyorum. Burası ne oldu? yirmi beş oldu. E, burasını beşe böldüm. Tekrar burası beş. Dedim ki bir daha beşe bölüp bir olana kadar devam ettiriyordum. Şu an yüz yirmi beşin ne olduğunu gördüm. Kaç tane beşim var arkadaşlar? üç tane beşim var. O zaman ne diyorum? Benim yüz yirmi beş sayım neymiş? beş, beş üzeri üçmüş. Şimdi dikkat. Bana ne soruyor? X ve Y sayıları birbirinden farklı diyor değil mi? Hemen altını çizmem gereken bir bilgim daha var. X Y toplamını benden en çok istiyor. Sen şimdi X artı Y toplamının en büyük olması için ne gerekir? Ne seçersin? Sayılar en büyük olacaktır. Önemli burası. Sayılar e, büyük olmalı. En büyük olmalı. Hatta şöyle bir çıkartayım. En büyük olmalı diyeceğim. Sayılar en büyük olmalı. E, şimdi peki bir sayının alabileceği en büyük değer ne kadardı? Bunu bir önceki videomda söyledim. Bir sayının alacağı en büyük değer nedir biliyor musun arkadaşım? OKEK'i kadardır. Bunu unutma. O halde ben x sayımı gidip en büyük ne seçebilirim tabii ki OKEK'i kadarsa yüz yirmi beş seçerim değil mi arkadaşlar? Ben bunu yüz yirmi beş seçerim. Peki sayılar birbirinden farklı olacak diyor değil mi? O yüzden bak dikkat et. Sen normalde y'yi de gidip hocam bak dikkat et yüz yirmi beş x'ini de yüz yirmi beş alırsam bu işlem olur aslında. OKEK'leri yüz yirmi beş olur. Ama sayılar birbirinden farklı dediği için x'i yüz yirmi beş seçebilirim ama y'yi yüz yirmi beş seçemem. O yüzden sen maksimum beşin kübü olarak seçebilirsen y'yi maksimum ne seçersin arkadaşım?
Bundan bir eksiltirsin. Yani bir eksiltirsin dediğim üstünü bir azaltırsın. O da ne olur? Y'nin alabileceğin değer birbirinden farklı olduğu için beşin karesidir derim. Çok önemli bu bilgi. Bak uyarıyorum, burada birbirinden farklı demezse gidip ikisini de yüz yirmi beş seçeceksin ve toplamı iki yüz elli bulacaksın. Sen buradan bunu yirmi beş olarak buldun. Peki soru bize ne soruyordu? X ile y'nin toplamını soruyordu değil mi? O zaman yüz yirmi beş ile yirmi beşi toplayaraktan cevap nedir deriz arkadaşlar? yüz ellidir deriz. Burada bir daha sorulabilecek soru tipini tartıştım. Birbirinden farklı demezse aynı alabilirim. Bir sayının alabileceği en büyük değer O K iki kadar. Bunu unutmuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Birbirinden farklı diyorsa da şöyle buranın üstünü bir azaltırsın. Seçebileceğin en ne olur? Büyük sayım yirmi beş olarak gelmiş olur. Çok güzel. Devam ediyorum ikinci soruyla. Şimdi ikinci soru sevdi, sevilen soru tiplerinden birisi. Aralarındaki asal olayı çok önemli, tamam mı? Birinci uyarım bu. Soru bana ne diyor? A ve B aralarında asal iki tane doğal sayıdır. Bana O K ekini vermiş dört yüz elli beş olarak ve bir bilgi var. A eksi B bölü on üç otuz dört diyor, tamam mı? İşte burası önemli. Şimdi A ile B aralarında asal iki doğal sayıdır. O kekleri budur. Bu nedir diye soruluyor. Şimdi bunu aldık. dört yüz elli beş cepte. Bu bilgi de cepte. Ne yapacağım? Ee, şunu görüyorum. A'nın sonucu bir doğal sayı çıkacak değil mi? A bir doğal sayı sonuçta ve sonuç doğal sayı çıkmış. O zaman ne diyeceğim biliyor musun? A eksi B bölü on üç eşittir otuz dört. Bu doğal sayı ve sonuç doğal sayısı. Burası doğal sayıdır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. B ne ile tam bölünmelidir? on üç ile tam bölünmelidir. Tamam mı? Aksi halde tam sayı ya da doğal sayı olmayacaktır. Doğru muyum? Ee, o halde B'yi ne alabilirim ben? B'yi ne alırım? En basitinden söyle hemen. on üç alabilirim. Süper oldu. Bunu seçtim. Aralarında asal iki sayının çarpımı okeklerini veriyordu. Neden? Hemen bir formülümü yazayım. İki tane sayım var değil mi? A ve B. Bak şimdi. A ile B'nin çarpımı arkadaşlar okekli O B B'nin çarpımı kadardı değil mi? O zaman ne diyorum? Okek çarpı O B E B'tir diyorum değil mi? Burası önemli. Okek çarpı O B E B. Peki o zaman ne diyeceğim ayrıca? Okekle O B E B'nin çarpımı ve aralarında asalsa O B E B'leri birdi değil mi? O zaman okek neye eşit? Sayıların çarpımına değil mi? O zaman sen bana şunu diyeceksin. Hocam B'yi buldum. O zaman A çarpı B nedir? Bak dikkat et. A çarpı B dediğim şey sayıların çarpımı dört yüz elli beştir. Burası önemli. Dikkat et, dört yüz elli beştir. O zaman ne diyorum? Eğer burası dört yüz elli beş ise ve sen B'yi on üç olarak bulduysan, doğru muyum arkadaşım? Ne dersin? on üç A eşittir dört yüz elli beş. A da buradan nedir arkadaşım? otuz beş işlemi yaptığında. Soru bitti değil mi? Soru ne soruyordu? A'yı soruyordu. Cevabı otuz beş olarak işaretliyorsun. Anlaşıldı mı? Süper. Devam ediyorum.
Geldik ikinci soruya. Şeye iki bitti. Üçüncü soruya. Dikkat. Şimdi sen burada üçüncü soruyu konuşacağız değil mi birlikte? Üçüncü soruda ne var? Faktöriyel var. Dikkat ediyorsun. Faktöriyelli işlemler var. Severiz biliyorsunuz. Faktöriyelli işlemlerimizi de yapmaya çalışacağız. Şimdi ne vermiş? X altı faktöriyel artı yedi faktöriyel. Şöyle bir büyütelim. Tamam mı? altı faktöriyel artı yedi faktöriyel. Y de beş faktöriyel artı altı faktöriyel olduğuna göre OKEK'in O B B bölümü. Şimdi ne yapacağız? OKEK'le O B B birbirine böleceksem hesaplayalım biz bunları. Nasıl hesaplıyorduk? Şimdi burada dikkat et bakalım. Aslında zor değil. Biz bunları düzenleyebiliyorduk. Şöyle bir renk aldım. Turuncumu aldım. Nasıl düzenliyordum? Benim x değerim aslında her ikisinde de altı faktöriyel vardı. Bunu faktöriyel testinde çözdük. Oraya geri dön eğer anlamıyorsan. Şimdi altı faktöriyel artı yedi faktöriyeli nasıl yazacağım? İçinde altı faktöriyel vardı. yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazıyorum. O zaman ne diyorum? altı faktöriyeller ortak diyorum. Şurada bir kaldı ve burada yedi kaldı. Senin x değerin aslında sekiz çarpı altı faktöriyelmiş. Bunu bir yazıyorum. Tamam mı? Şimdi y değerine de aynı işlemi uygulayalım mı? Y de beş faktöriyel artı altı faktöriyel ise altı faktöriyelin içinde beş faktöriyel vardır. O yüzden bunu beş faktöriyel artı altı çarpı beş faktöriyel olarak yazarsam y'yi de buradan beş faktöriyel parantezinde bir artı altıdan y değerim de yedi çarpı beş faktöriyelmiş. Dikkat! Y'yi de bulmuş olduk değil mi? Bunları hesapladıktan sonra ne deriz? OKEK'ini bir konuşalım. OKEK nedir? Şimdi OKEK x virgül y diyorum. E, x bu. Dikkat. sekiz çarpı altı faktöriyel. Bu da bu. Süper. Ne yapacağım? OKEK'ini hızlıca görebilir misin? Şudur değil mi? Bak. altı faktöriyel var. Doğru muyum? Şurası beş faktöriyel. Şimdi sen altı faktöriyelin içinde aslında bir beş faktöriyel görüyorsun. Demek ki bu bunun içindeyse sen büyük olanı alıyordun değil mi? O zaman buraya bir altı faktöriyel geldi. Yazdım. Çünkü altı faktöriyelin içinde beş faktöriyel var. OKEK en büyüklerin çarpımıydı. altı faktöriyelimi yazdım. Bir de ne yazacağım? E, elimde ne kaldı bonus? sekiz ve yedi kaldı. sekiz ve yedi yanına gelecek. Sıra O B E P'te. O B E B x virgül y. O B E B hepsini bölende. E bunlar zaten aralarında asal. sekiz ve yedinin ortak böleni yok. Doğru muyum arkadaşlar? Hepsini bölen ne var? Hepsinin içinde beş faktöriyel var sadece küçük olan. Ve bunun cevabı da beş faktöriyel oluyor. Soru bana bunları oranla dedi. Peki oranlayalım bakalım. Ne yaptık? Şu şunu götürdü, içinde bir altı var. Burası altı oldu. Cevabım ne oldu arkadaşlar? sekiz çarpı yedi çarpı altı. sekiz, yedi kere sekiz elli altı çarpı altıdan Ne geldi? üç yüz otuz altı olarak bulunmuş oldu. Tamam mı? Baya güzel bir örnek. Buna dikkat et. Ee, sorulabilecek faktöriyelde en güzel sorulardan birisi. Faktöriyellerin O B E P ve O K E K'i önemli. Tamam mı arkadaşlar? Geldim dörde. Şimdi dördüncü sorum ne istiyor? Bakalım bu tür soruları bir yıldızlayayım hemen. Bu tür soruları seviyorlar. Bu tür sorularda ne var? Şöyle fazlalık olan kısımlar var. Buradaki amaç bunları bir ortak kat olarak çalışabilmek. Tamam mı? Şimdi ben bunları bir yazayım. A sayısını vermiş. Bu sayı dört x artı iki demiş. Sonra beş y artı on üç demiş. Sonra da altı z artı on demiş. Şimdi ben eşitlik var elimde. Bu eşitliğe öyle bir sayı ilave edeceğim ki dört, beş ve altının ortak katını bulacağım. Şimdi dikkat et, tamam mı? Deney deney yapabilirsin. Mesela birlikte konuşalım. bir eklersen burası üç olur. dördün katı değil. Demek bir olmadı. ikiyi inceleyelim. iki ekledim, ne oldu? dört x artı dört oldu. Güzel. dördün katı. beş, e, iki ekliyorum buraya. beş y artı on beş. Oo, bu da beş, bu da on beş. İkisi de beşin katı. Bu da oldu. iki ekliyorum. altı z artı on iki. Ne demek o? altının katı demek. altı ve on iki altının katı. Bu işlem oldu diyorsun. Sen aslında buraya gidip iki ilave ediyorsun. Sonra burası dört x artı dört oldu. beş y artı on beş oldu ve altı z artı on iki oldu. Yani şöyle göstereyim. dört parantezini al bak. dördün bir katı burası. beş parantezini al. beşin bir katı burası ve altı parantezini al. altının bir katı burası. Ama şu ikiyi aynı şekilde denklemin sol tarafına da eklemeyi unutmuyorsun. Tamam mı? Bunları yaptıktan sonra sayım dört, beş ve altının katı diyorum. O kekinden bahsediyorum değil mi arkadaşlar? O zaman o kek dört, beş ve altıyı hesaplayacağım. Nasıl hesaplarım? ikiye böldüm iki, beş, üç. ikiye böldüm bir, beş, üç. üçe böldüm bir, bir, beş ve en son beşe böldüm. Hepsi bir, bir, bir oldu ve işlem bitti. Buradan o kekim nedir? Bu arkadaşların çarpımıdır. Yani iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Doğru muyum arkadaşlar? Ne buluyorum? dört, on iki, altmış. O kekim altmış geldi. Sayı en küçük diyor değil mi? Şöyle düşün. A artı iki sayısı altmışın bir katıdır. Doğru muyum? En küçük A sayısının rakamları toplamı verebileceğin ilk sayı K'ya bir. A artı iki oldu mu sana? altmış. O zaman A sayısı buradan ne geldi arkadaşım? elli sekiz. Bana A sayısının rakamları toplamı kaçtır diyor. beş ile sekizin toplamından cevabım on üçtür diyorum. Tamam mı? Çok güzel. Kaldı iki soru. Hadi bakalım. Şunu gönderdik.
Buradayım. Şimdi gene ona benzer ama daha değişik bir soru tipi. Ee, bu soruyu bir inceleyelim birlikte. Şimdi beşinci soruda ne diyor? X eşittir, biraz önceki soruya benziyor. üç a eksi on dokuz, dört b artı beş, yedi c eksi beş ifadesinde A B C pozitif tam sayıları olduğuna göre üç basamaklı en büyük x doğal sayısı nedir diye soruyor. Şimdi ne yapacağız bu soruda? Şimdi şunları bir yazalım tekrar. X eşittir neymiş? üç a eksi on dokuz, dört b artı beş ve yedi c eksi beş. Ne ilave edeceğimizi konuşalım. Şimdi <clears throat> şu yan taraftaki sayılara dikkat et, tamam mı? Şu yan taraftaki sayılar bize ipucu veriyor olabilir. Mesela beş. Deneyerek yapacağız. beş çıkartalım. üç a beş çıktı eksi yirmi dört. Süper oldu. üçün katı. beş çıktı dört b. dördün katı. beş çıktı yedi c eksi on. Bozdu. yedi c eksi on. yedinin bir katı değil. yedi c eksi on dört güzeldi ama yedi c eksi on olmaz. Peki beş ekleyelim. Ee, şimdi çıkartmıştık. Bir de toplayalım. Bura gider. yedinin katı olur. dört b artı on. on dördün katı değil. Bu da bozdu. on dokuzu deneyelim. on dokuz ekleyelim. Mesela burada gördüm. üçün tam katı elde ederim. O zaman on dokuz ekleyelim. Burada üç A kalır. on dokuz ekle yirmi dört. dördün katı süper. on dokuz ekle on dört. Süper. Demek ki ben ne yapacağım? X'e on dokuz ekleyeceğim. Dikkat et. Oldu mu burası sana üç A? Süper. Buraya da on dokuz ekliyorum. Buraya on dokuz ekledim. Burası yirmi dört. Buraya da on dokuz ekledim. on dört. Bak. Süper. Ne oldu? Burası üçün katı, burası dördün katı ve burası yedinin katı olmuş oldu. Doğru muyum arkadaşlar? Hatta şöyle gösterelim. Acele etmeyelim. X artı on dokuz eşittir üç A eşittir dördün katı dediğim dört çarpı B artı altı. Bak dördün bir katı. Burası da yedi parantezine aldığımda C artı iki, yedinin bir katı. Katı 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 yani O keki. Doğru muyum arkadaşım? üç, dört ve yedinin O keki nedir? Şimdi üçe böldüm bir, dört, yedi. yediye böldüm bir, dört, bir. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Doğru muyum? Hızlıca yaptık. Şimdi bunları yaptıktan sonra ben buradan ne elde ettim? O kekimi elde ettim. O kek üç, dört, yedi neymiş? üç çarpı yedi çarpı iki çarpı iki. Doğru muyum arkadaşlar? yedi kere üç yirmi bir. iki ile çarptım kırk iki. Doğru muyum? kırk ikiyi iki ile çarptım seksen dört. Çok güzel. Sen burada seksen dördün katını alacaksın değil mi arkadaşım? Şimdi senin x artı on dokuz değeri ne oldu? seksen dördün bir katı oldu. Burası çok önemli. Şimdi sen burayı oku. üç basamaklı en büyük x doğal sayısından bahsediyorsun değil mi? Şimdi şöyle düşün. Yakın bir cevap gördüğüm için k'ya on versem Ne geliyor? seksen dört çarpı ondan sekiz yüz kırk geliyor ki bak en büyükleri yakınım. K'ya on bir versem diyorum. seksen dört çarpı on birden ne gelir? dokuz yüz yirmi dört. Bir de on ikiyi deneyelim diyorum. K eşittir on iki dersem ne gelir? seksen dört çarpı on ikiden bin sekiz gelir. Dikkat et. seksen dördün katlarını alarak ilerledim değil mi? on üç versem daha da büyüyecek. Şimdi şöyle dikkat et. Burası eksi olsaydı, eksi on dokuz olsaydı karşıya artı olacağı için ne yapardı? Şey yapardı. E, bunun daha da miktarını büyütürdü. Ben üç basamaklı istiyorum. Alabileceğim en büyük sayıyı gördüm mü? bin sekiz. Çünkü oraya eksi on dokuz gidince onu üç basamağa düşürecek. Bak şöyle bir şeyden bahsediyorum en son. Şimdi senin x artı on dokuz değerin ne derim? seksen dört çarpı on ikiden bin sekiz derim. O zaman ne yaparım x'i buradan? Bak dikkat et. X buradan dokuz yüz seksen dokuz. üç basamaklı indi. Gördün mü artı olduğu için? Alabileceğim en büyük değerin dokuz yüz seksen dokuz olduğunu bulmuş olurum. Güzel bir soru daha çözdük. Gerçekten temiz yani. Ee, bir EBOB EKOK çözeceksen ve soracaksan sorulabilecek soru tipidir. Dikkat edin, güzel sorular. Ee, bunları tekrar tekrar çözmeyi unutmayın. Bilerek böyle aslında daha detaylı soruları anlatıyorum. Bunların kolayı geldiğinde ki sen rahatlıkla yap. Tamam mı arkadaşım? Şimdi geldik son soruya. Altıncı soru. Bu kitap sorularını çok severler. Aslında aynı mantıkta olduğunu göstermek için yazdım bu soruyu. Şimdi altıncı sorumuz ne diyor? Bir kitabın sayfaları beşer, yedişer, sekizer sayıldığında her seferinde üç sayfa artıyor. Buna göre kitabın sayfa sayısı en az kaçtır? Bak bunu ben biraz öncekine benzeteyim mi? Şimdi şöyle bir şey yaparız. Mesela kitabın sayfasını A diyelim değil mi? Kitabın sayfası A. Ben bunları beşer sayıyorum, yedişer sayıyorum ve sekizer sayıyorum ve ne gözlemliyorum? Her defasında üç sayfa artıyor. Şu demek değil mi o? Mesela beş değil mi? beş K artı üç. Dikkat et. Bu ne? İşte yedi M karışmasın artı üç. Bu da sekiz N artı üç. Sanırım biraz önce çözdüğümüz soru tiplerine benzedi. Doğru muyum arkadaşlar? Bu soru tiplerine direkt benzedi. Şimdi şöyle bir şey bu. Ee, ne gözlemlersin aslında? Şunu gözlemlersin. Sen alır bunlardan üç çıkartırsan hepsi kat olur değil mi? Yani sen gider bundan üç çıkartırsan, bundan üç çıkartırsan, bundan üç çıkartırsan kat olarak elde edersin. Bak A, sen bunlardan üç çıkarttıysan bundan da üç çıkartacaksın değil mi? Oldu mu burası sana A eksi üç? A eksi üç eşittir ne oldu arkadaşım? beş K yedi M ve sekiz N. Bu ne anlama gelir bize? A eksi üç dediğin şey senin neyinmiş? beşinin, yedisinin ve sekizinin katı. Doğru muyum arkadaşlar? Burası önemli. O yüzden ne diyorum? O zaman kat dediğim için bunun okekini alacak mıyım ben? Alacağım. Süper. Hepsi aralarında asal gördüğünüz üzere aslında direkt beş, yedi ve sekizi çarpacağız. Okek beş, yedi ve sekiz. Ne oldu? beş çarpı sekiz çarpı yedi. kırk, iki yüz seksen. Doğru muyum arkadaşım? Süperiz. Şimdi sen neyi iki yüz seksen buldun? Bu kısmı. Sen aslında bu kısmı dediğim şey A eksi üçü iki yüz seksen olarak buldun. Doğru muyum? Hoppa, iki yüz seksen üç sağ tarafa pozitif olarak gitti ve buradan cevabı A eşittir iki yüz seksen üç olarak buldum. Bu tür sorulara dikkat et arkadaşım. Mükemmel sorular çözdük arkadaşlar bugün. Yani e, bu sorular sorulabilecek, gelebilme ihtimali çok yüksek olan sorular. E, anlaşılabilmiştir. Yani anlaşılabilmiştir umarım. Güzel geçtiğini düşünüyorum. Sorunuz varsa ne diyorum her zaman bana sorabilirsiniz rahatlıkla. Bu şekilde iletişime geçebiliriz. Fikirleriniz bizim için önemli. Yorumlar kısmı, kısmına bekliyoruz. E, fikirlerinizi, daha detaylı incelememizi istediğiniz şeyleri, arkadaşlarınız soru gönderiyor. Onların çözümlerini mesela çekme esnasındaysam direkt ekliyorum. Bir arkadaşınızın sorusunu da bir önceki videoda çözmüştüm bildiğiniz üzere. Bunları yapabiliriz. Bu konuyu daha iyi kavramak için bu sorular güzel örnekler. Bunları çözersen eğer geri, geriye kalan soruları da çok rahat çözeceğine eminim. Bundan sonraki videomda EBOB EKOK'un ikinci videosu ama problemler kısmının ikinci videosu. Orada da arkadaşlar şu zaman e, hakkında falan konuşacağız. İşte saat kaçta nöbet tutar gibi sorular var. E, o tür sorulardan birkaç tane çözüp onları da tam olarak oturtmanızı istediğim için ona da ayrı bir detaylı video çekme, çekmek istedim. E, bu videoya koymamamın sebebi bayağı uzun olacağını düşündüm aslında. O sebepten ötürü. Tamam mı arkadaşlar? Bir dediğim gibi önerilerim bunlar zaten. Tekrar üstünden geçip tekrar soruyu kendin yaz, çözmeye çalış. Çözebildiğinde e, kendine güvenin yerine gelecektir. İnan yani yapabildiğini göreceksindir. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıdaki indirim kodunu kullanmayı unutma. Orada da soru çözümlerim devam ediyor. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki EBOB EKOK problemleri ikinci videosuyla görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.